Arkadaşlar bugün sizinle beraber Red Ball oynuyoruz. Arkadaşlar Allah Allah Allah. Uy. Allah Allah Allah. Güzel. Arkadaşlar atladık. Hop. Hop. Hayır. Boink. Boink. Hayır. Hayır. Orada yap, yapmıyor arkadaşlar vallahi. Bakın yapmıyor. Bunu da yapmazsan sinirleniyorum ha. Ha! Hile var oyunda. Hile var arkadaşlar ya.
Aa, ne kadar güzel. Merhaba arkadaşlar. Allah Allah. Yeni Ozmo Cool ile kutup
Gerçekten oyunda hile var arkadaşlar. Ya buraya yapmayacağım ya. Ay. Hile var işte. Atlıyorsunuz ama atlamıyor. Ha? Ha? İşte böyle. İşte böyle. Bakın şimdi. Atlamayacak. Atladı. İnat yaptı. Doink doink. Doink. Yeee. Yeee. Keşke bastırmasaydım. Doink. Allah ya. Hey. Hey. Nanik nanik.
Atladım. Bakın hile var oyunda. Atladım. Atladım. Yapıyor, ölmüyor. Bakın. Öldüm. Hop. Bakın. Arkadaşlar burada ölmemem lazım. Oy. Arkadaşlar cidden oyunda hile var ya. Çok hile var.
Klasik bir banka filminde olsaydım İ N G şubelerinde diye başlayan klasik bir giriş yapardım. Ama İ N G bankacılığı şubelere de kalıplara da sığdırmıyor. E her şeyi buraya sığdırmak varken mesela biz İ N G'liler A T M ararken rengine bakmayız. Kim niye bakalım ki? İ N G'lilere binlerce A T M zaten ücretsiz. Çünkü burası ya da burası İ N G. Kalıpların dışında, hayatın içinde.
elli dörde geçtim. Bana ne elli dört? Ya bu ne ya? Ya bu ne? Şurada bir Red Ball videosu çekeceğim. Sinirlenmeyeceksin. Huh. Oh, şurada bir boss'u göreceğiz. Happy Class oynuyorum. Çünkü arkadaşlar siz de bir class'ı seviyormuşsunuz. Hatta belki elli kişi de izlemiş olabilir. Arkadaşlar şurada bir şey var. O yüzden bakıyorum. Dik. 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 One, two, three, it's third box. Tamam. Coins. Boop. Agamıyorum. Aha. Bu neymiş?
Top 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 top. Hayır. Ne? Evet. Ne? Hayır. Wait. Allah. Salla. Ama böyle olmaz. Bak şuraya daha da çok ağırlık yapacağım. O yüzden düşecek arkadaşlar. Bak taktiğim işe yarayacak mı? Şok çizgisi çekiyorum. Şunu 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 şunu. Şöyle yuvarlak bir şey çizmem lazım. Şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Ya ama olmuyor. Aman ya. Böyle bir şey yaptım. Hadi bir tane daha. Hadi bir tane daha. Düştü. Doink. Oh! Güçlü insin. Santo ve Hamburger. Güçlü bugün Santo ve Santo ve Santo. They're gonna go the same time. Bu ne? He. Boink. Düş, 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 düş. Boink. Boink. Şuradan böyle yapsak. Bakalım olacak. Boink. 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 Ben bu oyunun bug'ını bulurum.
Belki bulamam ama belki bulamam ama belki bulabilirim. Çünkü şans bana yavertir. Şans bana yavertir. Olmadı vallahi. Belki olabilirdi ama olmadı. Hmm. Şöyle ve şöyle ve şöyle seçsek olmaz mı acaba? Ve böyle. Hadi dökülsene. Ah, çok kızdım şu an. Ay. Put. Put. Bir tane bize dökülmedi ya. Aa, buldum aslında. Bakın arkadaşlar böyle böyle. Şöyle alacak. Dün, dün sen bana mesela böyle böyle Bey. Böyle böyle. Şöyle böyle böyle böyle. Bak şöyle böyle böyle. Fışı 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 fışı. Aa, nasıl olacak ki? Neyse. Fışı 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 fışı. Fışı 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 fışı. Ay fışı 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 fışı. Ay fışı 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 fışı. Ay fışı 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 fışı. Noink, boink. Böyle bir şey nasıl olabilir ki? Oh. Nasıl olabilir ki böyle bir şey?
Neyse arkadaşlar arkadaşlar ya da bir son da oynayalım. Sonra kapatacağım arkadaşlar. Bunu vallahi gerçek söylüyorum. Şöyle bir şey yaparsak. Şurayı böyle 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 bir şey yaparsak. Hmm. Şöyle şöyle böyle. Böyle. O zaman. El suya. Şöyle. Çok deli bir su. Arkadaşlar ben bunu nasıl yönlendireceğim? Bir dakika durun arkadaşlar, bulacağım. Bulacağım. Ben bir bulacağım. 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 Arkadaşlar ben yıldıza hiçbir şey tek göstermiyorum. Böyle yapıyorum. Böyle. Oh, bütün her şey gününde. Diye bitirdim. Arkadaşlar görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Beni beğenmeyi unutmayın. Emir Otis'le beraber oynamayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Otis'in işinde boink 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 boink. Görüşürüz arkadaşlar.